Piyasalarda kayıpların en büyük sebebi genellikle yanlış zamanda ve yanlış yerden işlem açmaktır. Yeni başlayanlar için grafikler başta karmaşık çizgiler ve rastgele fiyat hareketleri gibi görünse de bu kaosun içinde aslında belli başlı kurallar ve tekrarlayan yapılar vardır. İşte bu noktada teknik analiz indikatörleri devreye girer. Fakat dikkat! Her indikatör aynı şeyi söylemez ve çoğu yatırımcı onları yanlış yorumladığı ya da hiç kullanmadığı için zarar eder. Bu videoda en çok kullanılan ama en çok da yanlış anlaşılan beş teknik analiz indikatörünü beraber ele alacağız. Ben Arya. Yeni videoya hoş geldiniz. İndikatörleri teker teker ele almadan önce teknik analiz indikatörlerini daha iyi anlayabilmek için önce bunları gruplara ayırmamız gerekiyor. Çünkü her indikatör aynı amaca hizmet etmiyor. Kimisi fiyatın yönünü yani trendi gösteriyor, kimisi hızını yani momentumunu gösteriyor. Kimisi de piyasanın ne kadar hareketli olduğunu yani volatilitesini gösteriyor. Bu yüzden indikatörleri genel olarak birkaç ana başlık altında toplayabiliriz. Momentum indikatörleri. Bunlar piyasadaki mevcut trendin ne kadar güçlü olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Momentum indikatörlerinden en önemli olanları R S I, Stokastik, M A C D gibi araçlar. İkinci grup, trend takip indikatörleri. Bu indikatörler mevcut trendin yönünü ve devam edip etmeyeceğini anlamamıza yardımcı oluyor. Bu gruptaki indikatörlerle trendin yönünü analiz edebiliyoruz. En bilinen örnekleri hareketli ortalamalar, M A C D, A D X ve Ichimoku gibi indikatörler. Üçüncü grup, volatilite yani fiyat oynaklığı indikatörleri. Bu araçlarla fiyatın ne kadar dalgalandığını ölçüyoruz. Ek olarak volatilitenin finansta aynı zamanda riskin de bir ölçüsü olduğunu hatırınızda bulundurun. Volatilite indikatörlerine Bollinger Bands, A T R, Donchian Channels bu kategoride sık kullanılan indikatörler arasında gösterilir. Dördüncü grupta hacim tabanlı indikatörler var. Fiyat hareketlerinin arkasında gerçekten bir güç var mı yok mu onu görmemizi sağlıyor. Örneğin önemli destek ve direnç alanlarının kırılmalarında ya da önemli bir haber akışının arkasından gerçekleşen fiyat hareketlerinde hacim indikatörleri fiyat hareketinin ne kadar gerçek ve devam edip etmeyeceğine dair önemli bir gösterge. O B V ve volüm osilatör bunlara örnek olarak verilebilir. Ve son olarak yapı ve seviye analizine odaklanan araçlar var. Bunlar genellikle destek direnç bölgelerini belirlememize yardımcı olur. Fibonacci Retracement, pivot noktaları ya da manuel çizdiğimiz trend çizgileri bu gruba giriyor. Yani özetle her indikatör aynı işi yapmaz. Birini seçip her yerde kullanmak yerine neye ihtiyacımız olduğunu bilip o amaca uygun aracı kullanmak doğru yöntem. Şimdi gelin bu kategorilerden seçtiğimiz beş güçlü indikatöre daha yakından bakalım. Momentum indikatörleri fiyatın ne kadar hızlı ve güçlü bir şekilde hareket ettiğini anlamamıza yardımcı olan araçlardır. Bu araçlar fiyatın mevcut trendinin devam edip etmeyeceğini ya da zayıflayıp zayıflamadığını bize gösteren en güçlü araçlardan biridir. Çünkü bir trend sadece yönüyle değil, gücüyle de anlam kazanır. Eğer fiyat yükseliyor ama momentum düşüyorsa bu mevcut trendin yavaş yavaş tükenmeye başladığını gösterir. Tam tersi durumda momentum artıyorsa trendin devam etme ihtimali güçlenir. Momentum indikatörleri genellikle aşırı alım veya aşırı satım bölgelerini de işaret eder. Bu da yatırımcılara potansiyel dönüş noktaları hakkında fikir verir. Ancak tek başına alım satım kararı vermek için değil, mevcut trendin sağlığını değerlendirmek için kullanılması daha doğrudur. En yaygın momentum indikatörlerinden biri ve bu videoda değineceğimiz momentum indikatörü R S I'dir. Yani göreceli güç endeksi. Şimdi gelin R S I'ya biraz daha yakından bakalım. R S I bize şunu söyler. Bu varlık son dönemde çok mu hızlı yükseldi ya da çok mu sert düştü? Yani aslında piyasada bir aşırılık var mı yok mu bunu ölçer. R S I indikatörü sıfır ile yüz arasında değer alır. Yani bir diğer deyişle R S I iki ana seviye arasında hareket eden bir osilatördür. R S I'ın iki temel referans seviyesi vardır. Bunlar otuz ve yetmiş seviyeleridir. yetmiş seviyesinin üzeri aşırı alım bölgesi, otuz seviyesinin altı aşırı satım bölgesi olarak kabul edilir. Bu seviyeler fiyatın çok fazla yükselip yükselmediğini ya da çok fazla düştüğünü gösterir. Ama dikkat, bu seviyelere geldi diye hemen ters işlem açılmaz. Yani R S I yetmişin üstüne çıktı diye hemen sat demek doğru değildir. Zira bir ürünün aşırı alım bölgesine girmesi aynı zamanda momentumunun ve alıcı talebinin de yüksek olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla R S I bu seviyelere geldiğinde fiyatın çok hızlı yükseldiğini ve alarm konumuna geçmek ve olası bir trend dönüşüne hazırlanmak için uygun olduğunu gösterir. Peki R S I'yi ne zaman kullanmak gerekir? Trend dönüşlerini tahmin etmek için. Özellikle R S I yetmişin üzerinde ve fiyat yeni zirvelere çıkamıyorsa bu bir negatif uyumsuzluk olabilir. Yani momentum azalıyor, dikkatli olmak lazım. Özellikle sert düşüşlerden sonra R S I otuzun altına inmişse o bölge alım fırsatı yaratabilir. Ama tabii ki başka sinyallerle de desteklenmeli. Bakın burası çok önemli. R S I tek başına alım satım sinyali üretmek için değil, trendin gücünü anlamak için kullanılmalı. Eğer başka bir indikatörle ya da destek direnç seviyeleriyle birlikte kullanırsanız çok daha etkili olur. Özellikle R S I uyumsuzlukları, yani fiyat yeni tepe yaparken R S I'nin yapmaması gibi sinyaller oldukça güçlü dönüş sinyalleri olabilir. R S I uyumsuzlukları ile ilgili daha detaylı ve püf noktalarına dair bilgiyi kanalımızda üyelere özel videolar sekmesinde bulabilirsiniz. Piyasalarda en temel sorulardan biri şudur. Şu an bir trend var mı? Varsa hangi yönde ilerliyor? İşte trend takip indikatörleri de tam olarak bu sorunun cevabını bulmamıza yardımcı olur. Fiyat yukarı mı gidiyor, aşağı mı gidiyor? Yoksa yatay mı seyrediyor? Bu tür indikatörler genellikle gecikmeli çalışır. Yani sinyali anlık değil, geçmiş verilere göre verir. Bu yüzden bazen tepki vermekte geç kalabilirler. Ama bize trende karşı işlem açma uyarısını güçlü bir şekilde verirler. Bu bölümde özellikle hareketli ortalamalar üzerine odaklanacağız. Çünkü neredeyse her yatırımcının ilk öğrenmesi gereken ve en çok kullanılan indikatörlerden biridir. Hareketli ortalamalar, fiyatların belirli bir zaman dilimindeki ortalamasını farklı yaklaşımlarla alarak bu ortalamayı grafik üzerinde sürekli güncellenen bir çizgi halinde gösterir. Amacı fiyatın genel yönünü yumuşatmak ve trendin daha net görünmesini sağlamaktır. Ancak tek bir hareketli ortalama türü yok. Kullanım şekline göre birkaç çeşidi var. Gelin bunlara tek tek bakalım.
Basit hareketli ortalama. Adından da anlaşılacağı gibi belirli bir süre içindeki fiyatların aritmetik ortalamasını alır. Örneğin on günlük basit hareketli ortalama son on gündeki kapanış fiyatlarının toplamını alıp ona böler. Her yeni gün geldiğinde en eski veri silinir ve en yeni veri eklenir. Bu yüzden hareketli denir. Hesaplaması basittir. Temel bir trend göstergesi sunar. Dezavantajı, tüm verilere eşit ağırlık verdiği için ani fiyat değişimlerine karşı biraz yavaş tepki verebilir. Üstel hareketli ortalama yani E M A. Basit hareketli ortalamaya göre daha hassas bir araçtır. Çünkü son günlerdeki fiyatlara daha fazla ağırlık verir. Yani fiyat ani bir şekilde yön değiştirirse E M A buna daha hızlı tepki verir. Özellikle kısa vadeli traderlar E M A'yı tercih eder. Çünkü daha güncel fiyat hareketlerine duyarlıdır. Mesela yirmi E M A fiyatın yükseliş trendine girdiğini S M A'dan daha erken gösterebilir. Ağırlıklı hareketli ortalamada tıpkı E M A gibi son verilere daha fazla önem verir. Ancak hesaplaması biraz daha farklıdır. E M A'da ağırlıklar üstel şekilde azalırken W M A'da ağırlıklar doğrudan sırayla belirlenir. Mesela son gün on kat ağırlık alırken bir önceki gün dokuz, daha öncesi sekiz şeklinde gider. Avantajı daha sistematik ve kontrollü ağırlık dağılımı sağlar. Dezavantajı ise E M A kadar yaygın değildir, hesaplaması biraz daha yoğundur. Peki bu ortalamaları nasıl kullanıyoruz? İlk olarak trend yönünü belirlemek için uzun vadeli grafiklerde, örneğin günlük ve haftalık grafiklerde eğer fiyat iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde ise bu genellikle yükseliş trendi olarak kabul edilir. Altındaysa düşüş trendi sinyali verir. İkinci olarak kesişimlerle sinyal üretmek için. Örneğin kısa vadeli bir ortalama mesela yirmi E M A uzun vadeli bir ortalamayı elli E M A gibi yukarı keserse bu bir al sinyali olabilir. Buna piyasalarda Golden Cross ya da altın kesişim adı verilir. Tersi durumda ise yani yirmi E M A'nın elli E M A'yı aşağı keserse bu da sat sinyali olabilir. Buna da dead cross yani ölüm kesişimi denir. Üçüncü olarak destek direnç olarak kullanmak. Bazı traderlar özellikle E M A'ları dinamik destek veya direnç olarak kullanır. Bu kullanımda fiyat E M A seviyesine ulaştığında alım ya da satım yapılır. Teknik analizde genellikle fiyat yükselecek mi, düşecek mi sorusuna odaklanırız. Ama en az bunun kadar önemli başka bir konu daha var. Fiyatın dalgalanmaları. İşte bu dalgalanma seviyesi yani volatilite aslında finans dünyasında riskin doğrudan da bir ölçüsüdür. Çünkü bir varlığın fiyatı ne kadar çok ve ne kadar hızlı değişiyorsa o varlığa yatırım yapmak da o kadar risklidir. Bir varlık bir günde yüzde bir yukarı veya aşağı hareket ediyorsa volatilitesi düşüktür ve daha güvenli olarak değerlendirilir. Ama bir başka varlık gün içinde yüzde on yukarı sonra yüzde yedi aşağı gidiyorsa bu hem yüksek volatilite hem yüksek risk hem de daha yüksek potansiyel anlamına gelir. Yani volatilite ne kadar artarsa yatırımcının karşı karşıya olduğu belirsizlik ve potansiyel kayıp riski ve potansiyel kazanç ihtimali de o kadar artar. İşte volatilite indikatörleri de bu risk seviyesini teknik analiz üzerinden ölçmemizi sağlar.
Hangi dönemlerde piyasa daha sakin, hangi dönemlerde agresif bunu anlamamıza yardımcı olur. Bu bölümde özellikle Bollinger Bands'e odaklanacağız. Çünkü hem görsel olarak yorumlaması kolay hem de volatiliteyi etkili bir şekilde gösteren güçlü bir araç. Bollinger Bandları fiyatın standart sapmasına göre hareketli sınırlar çizen bir indikatördür. Bollinger Bandının ortasında bulunan çizgi bir önceki bölümde incelediğimiz hareketli ortalamadır. Bu bantlar fiyat şu anda kendi ortalamasından ne kadar uzaklaştı. Bollinger Bandları görsel olarak üç çizgiden oluşur. İlki orta bant. Bu aslında bir basit hareketli ortalamadır. Genelde yirmi periyotluk S M A'dır. Yani fiyatın belirli bir süre boyunca aldığı ortalama değeri gösterir. iki. Üst bant. Ortalamadan yukarıya doğru genellikle iki standart sapma uzaklıkta çizilir. üç. Alt bant. Aynı şekilde ortalamadan aşağıya doğru iki standart sapma uzaklıkta çizilir. Yani fiyat aşırı yükseldiğinde üst banda yaklaşır, aşırı düştüğünde alt banda. Ve bu bantların genişlemesi ya da daralması bize o anki volatilitenin seviyesini anlatır. Bantlar genişliyorsa volatilite artıyor demektir. Genellikle sert hareketlerin olduğu dönemlerde görülür. Bantlar daralıyorsa piyasa sıkışıyor, yani düşük volatilite var. Bu genellikle bir patlamadan önceki sessizlik olabilir. Fiyat üst banda değdiğinde bu fiyatın normalden fazla yükseldiğini gösterebilir. Ama dikkat, bu hemen satış yap demek değildir. Diğer indikatörler ve teknik analiz yöntemleriyle de desteklenmelidir. Fiyat alt banda değdiğinde aynı şekilde aşırı düşüş olabilir ama bu hemen al sinyali anlamına gelmez. Başka sinyallerle desteklenmelidir. Şimdi size çok önemli stratejik bir kullanım vereceğim. Bollinger Bandları genellikle R S I, M A C D gibi diğer indikatörlerle birlikte kullanıldığında daha sağlıklı sonuç verir. Özellikle sıkışma dönemleri büyük hareketlerin habercisidir. Bantlar daralmışsa ve hacim artmaya başlıyorsa dikkatli olmakta fayda var. Teknik analizde çoğu zaman sadece fiyatlara odaklanırız. Ancak fiyat hareketinin ne kadar güçlü olduğunu, yani o hareketin arkasında gerçekten ciddi bir alım veya satım gücü olup olmadığını anlamak için hacim verilerini de mutlaka dikkate almak gerekir. Çünkü fiyat yukarı gidiyor olabilir. Ama bunu çok düşük bir hacimle yapıyorsa bu hareket güven vermeyebilir. Tam tersi şekilde güçlü bir hacimle gelen kırılımlar veya dönüşler fiyatın devam etme ihtimalini artırır. İşte hacim indikatörleri tam olarak bu noktada devreye girer. Fiyatla birlikte hacmi analiz ederek yatırımcılara hareketin güvenilirliği hakkında fikir verir. Özellikle destek ve direnç kırılımlarında, trend dönüşlerinde, fiyat sıkışmalarında hacim verileri bize yön konusunda ciddi ipuçları sunar. Şimdi gelin bu grubun en sade ama etkili indikatörlerinden biri olan O B V'ye yakından bakalım. Hacmi fiyat yönüyle birlikte değerlendiren oldukça basit ama etkili bir hacim indikatörüdür. Mantığı şuna dayanır. Fiyat yükseldiği günlerde hacmi pozitif olarak ekler. Fiyat düştüğü günlerde hacmi negatif olarak çıkarır. Bu şekilde birikimli bir hacim çizgisi oluşturur. Yani fiyat yukarı gitse de gitmese de O B V yükseliyorsa bu yatırımcı ilgisinin arttığını ve yukarı yönlü bir hareketin desteklendiğini gösterebilir. O B V artıyorsa alım baskısı artıyor demektir. Fiyat henüz harekete geçmemiş olsa bile O B V'nin yükselmesi fiyatın yakında yükselebileceğini işaret edebilir. O B V düşüyorsa satış baskısı artıyor demektir. Bu da bir zayıflama sinyali olabilir. O B V özellikle şu durumlarda çok işe yarar. Fiyat yatayda ama O B V yukarı çıkıyorsa, bu bir pozitif uyumsuzluk olarak yorumlanır. Yani akümülasyon başlamış olabilir. Fiyat yükseliyor ama O B V düşüyorsa bu da bir negatif uyumsuzluk uyarısıdır. Yani yükselişin arkasındaki güç azalıyor olabilir. O B V'yi mutlaka fiyat hareketleri, destek direnç seviyeleri veya diğer indikatörlerle birlikte değerlendirmek gerekir. Kısacası O B V piyasadaki görünmeyen hareketleri görmenizi sağlar. Fiyat her zaman her şeyi anlatmaz. Bazen hacim daha çok şey söyler. O B V de bu anlamda yatırımcının kulağına fısıldayan, sessiz ama etkili bir yardımcıdır. Teknik analizde bir başka kritik konu da fiyatın hangi seviyelerde durma, tepki verme veya yön değiştirme ihtimalinin yüksek olduğudur. İşte bu noktada yapı ve seviye analizine odaklanan araçlar devreye girer. Bu araçlar geçmiş fiyat hareketlerine bakarak belirli seviyeleri öne çıkarır ve bu seviyelerin gelecekte de tepki alınabilecek bölgeler olabileceğini gösterir. Burada amaç piyasanın nerede yön değiştirebileceğini, destek bulabileceğini ya da dirençle karşılaşabileceğini tahmin etmektir. Bu tür analiz araçları genellikle destek direnç bölgelerini tespit etmek, geri çekilmelerde hedef seviyeleri belirlemek, kırılmaların ardından yeni pozisyonlar almak gibi stratejilerde kullanılır. Şimdi bu grupta en hızlı ve sistematik kullanım sunan araçlardan biri olan pivot noktalarına bakalım. Pivot noktaları özellikle günlük işlem yapan yatırımcılar, yani day traderlar tarafından çok sık kullanılan fiyatın olası dönüş seviyelerini gösteren bir analiz aracıdır. En yaygın kullanılan klasik pivot hesaplamasında şu seviyeler yer alır. P pivot noktası ana referans noktasıdır. Günün denge seviyesi gibi düşünebiliriz. R bir, R iki, R üç seviyeleri potansiyel direnç seviyeleridir. S bir, S iki, S üç ise potansiyel destek seviyeleridir. Örneğin fiyat pivot seviyesinin üzerinde ise piyasa yukarı yönlü kabul edilir, alıcılar öndedir. Fiyat pivot seviyesinin altındaysa piyasa aşağı yönlü olarak değerlendirilir. Fiyat pivot seviyesinden yukarı yönlü koparsa ilk hedef genellikle R bir'dir. Eğer R bir kırılırsa R ikiye kadar hareket beklenebilir. Fiyat pivot seviyesinden aşağı kırılırsa ilk destek S bir'dir. Orası da kırılırsa S iki devreye girer. Pivot seviyeleri genellikle fiyatın durakladığı, tepki verdiği bölgelerdir. Bu yüzden stop loss ve hedef belirlemede oldukça işe yararlar. Otomatik hesaplandığı için subjektif değildir. Günlük, haftalık veya aylık bazda uygulanabilir. Kısa vadeli stratejilerde zaman kazandırır. Özellikle alt zaman dilimlerinde beş dakika, on beş dakika, bir saat gibi işlem yapanlar için çok net seviyeler sunar. Peki burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Pivot noktaları tek başına sinyal üretmez. Her zaman fiyat hareketi, hacim veya diğer indikatörlerle birlikte yorumlanmalıdır. Volatilitenin yüksek olduğu dönemlerde fiyat bu seviyeleri hızla geçebilir. Bu yüzden sadece bir seviye tutmadı diye ters işlem açmak riskli olabilir. Pivot noktaları size bir gün boyunca fiyat muhtemelen buralarda takılacak diyerek bir yol haritası çizer. Özellikle kısa vadeli işlem yapanlar için gün içi al-sat kararlarını daha sistematik hale getirmek açısından son derece işlevsel bir araçtır. Teknik analiz, Doğru araçlarla ve yöntemlerle kullanıldığında piyasayı okunabilir ve alım satımlarımızı yönetilebilir hale getirir. Bu video hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu videonun devamını çekmemi isterseniz bunu yorumlarda belirtin. Böylece ikinci bölümünde her kategori için daha fazla ve daha gelişmiş indikatörleri anlatmaya devam edeceğim. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. En çok hangi kategorideki indikatörleri derinlemesine öğrenmek istediğinizi yazarsanız sıradaki videoyu ona göre planlayabiliriz. Ve tabii ki kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.